Merhaba kıymetli İstanbullular. Çarpık kentleşmenin ve betonlaşmanın Esenler'de kitabını yazan Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu her fırsatta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na çatıyor. Hadi oradan Sayın Göksu, senin kalibren Ekrem İmamoğlu'na çatmaya yetmez. Sen Ekrem İmamoğlu'na laf söylemeden önce 13 yıldır yönettiğin Esenler'in haline bir bak. Trafik keşmekeş, araçlar kaldırımlara park etmiş, insanlar kaldırımda yürüyemiyor. Yeşil alanımız yok, parkımız yok, insanların nefes alacağı bir alan yok. On binlerce engelli yurttaşımız evinden dışarıya çıkamıyor. Sen çıkmışsın bir bozuk asansör üzerinden kirli siyaset yaparak Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na laf söylüyorsun. Hadi oradan, senin kalibren buna yetmez. Ekrem İmamoğlu sana büyük lokmadır, boğazında kalır, yiyemezsin.